Şu yeşil işaretinde adamlar var.
İki kişi var orada. Biri baygındı. Hah bayıldı biri. Ay hadi bakalım. Nereye gidiyoruz? El Pozo'ya mı? El Pozo riskli ya. İnan görüyorum.
Tava, Tava Masterken
Nasıl?
gelenler var diyor. 5 katlı alalım dedi ama neyse çok iniyor şu an.
Hmm. Bir takım mı? Bir takım gördüm ya. İki takım mı? Yok, bir.
Bunlar şuraya iniyor.
Tamam.
Yeşil işaret.
Biz nereye? Sarıya mı iniyoruz?
Yok yok. Burada da indi biri. Biri statta. Evet, ben bu binaya girdim. Bozuk bozuk. Evet. Bakalım.
Burası.
Hala bir silah bulamadım ha. Elimde pompalı var ama AKM buldum.
Hadi ya. Burası mutant cennetiymiş ya.
Olabilir.
Ondan mı geçsem acaba ya?
Hatta karşı bayağı şeyim yani.
Ön yargı.
Mesafeli.
Hı.
Ön yargılıyım bir de. Bu kelime de bayağı tırtmış yani.
Nasıl?
Kelime bayağı tutmuştum ben.
Kim, sen mi sıkıyorsun?
Yok. Bizim diğer eleman sıkıyor.
Ne sıkıyor acaba?
Ölmüştür. Var diyor. Bulut yapalım.
Bulduğumuzu yapalım. Sonra bakarız sonrasına.
Aynen.
Tam görmedim ya daha ben.
Ben inerken gördüm de bir daha hiç denk gelmedi.
Aynen inerken bir
Büyük ihtimal onlar kontrollü oynuyorlar.
bizim Cengolar gibi sıkmıyorlar yani.
Evet evet.
Seviye 2 kask görürsen olabilir.
Tamam.
Ah be, taktik çanta da gördüm de şimdi. Onu yapamam. İki bir sayılırız sonuçta.
Hı, taktik çanta. Şeyde iyi olur ya. Planörle uçarken füze koyuyorlar onu.
Evet. İşte 4 kişi oynasak yapılır da. Şu an yapılamaz.
Yani.
Bir şey kalmadı galiba. Seviye 2 buldum kask. Yeleğim kaskım tamam.
Bak.
4x dürbün var bende istersen.
Bende de 4 var.
Var mı? Tamam.
Evet. Doğuştan lootumuzu yapalım. Şu an kimsenin çatışmaya niyeti yok.
Evet. Herkes şey gariban burada.
Hı. Şimdiye kadar biri ölürdü yani, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Doğru.
Adam ateş ediyor galiba. Bizim adam ateş ediyor yoksa onlar mı ateş ediyor?
Valla bilemedim ya. Bizim adam sanki etmiyor. Sağlığın var mı? Benim 5 olmuş.
Var var.
Tamam.
Adamlar hiç göstermiyor kendini. Ha, bir ses geldi ileride. Gördüm. Şurada. Sola doğru koşuyordu.
Şimdi mermi durumu nasıl? 119 AKM'yi bırakayım mı? Bırakayım. Al, değil mi? Şey mi alsam? Alanda mıyız? Alandayız. Hem de bayağı alandaymış.
Tamam, yeşil işaretlediğim yer arkadaki ambarlar. Arkaları lootluyorlar o zaman. Ha, gördüm. Burada.
Çatıda.
Nerede? Şey, yeşilde mi?
Yeşilde aynı.
Hmm. Bana görüş yok şu an ama belki bir üst kata çıkarsam.
Çok uzak ya. Sana, bana bile uzak, sana bayağı uzak ya.
6x var da bakacağız.
İndi zaten şu an çatıdan da. Oo, vurdu.
Oldu. Vurdu mu bizimki?
Bizim adam vurdu.
Helal olsun. Hmm. Ha, şöyle bir şey yapalım. Bunları bırakalım. Bunu da bırakalım. Böyle de böyle oynayalım ya. Değil mi yani? İlla. Tamam, bol bol. Bir de 62 toplayalım.
Tam da alandayız ha ama herkes gelecek buraya ya. Biz de basmıyoruz. Ben sizin yanınıza geleyim bari.
<laughs> M24 bıraktım bu arada. İster misin?
Yok.
Tamam.
Fişek atmıştı. Son alan oyun oynayacağız gibi gözüküyor. Dinçer biraz bomba bomba al eline de.
Hı hı, aldım.
Lazım olacak.
Her yerim bomba şu an. Burada M249 var istersen.
Hemen. Geliyor.
He? Gel.
Geliyor.
Sonra da 6x var. Ha, ne yapayım ben sana ya?
Vallahi öyle. Yapacağımı yaptım diyorsun ya.
Yani hem M249 hem 6x. Ha, ne yapayım ben sana?
Bak, yanımızda adam varmış bak. Sarı işaret diyor.
Allah Allah.
Sarı işarete dikkat.
Tamam.
Nerede 249?
He? Burada 6x var. 249 şurada ya. Önünden geçmişsin bak.
Ha, görmedim.
O sarıda nerede adam var ya?
Benim bir ateş sesi geldi ama oradan.
Bizimki de vuruldu hatta galiba.
Ya bizim adamların yanına gidelim. Ekip yapalım.
Hı. Burada da M24 var istiyorsan.
Yok. İkisi çatıda dolanıyor ya. Vurulması çok normal. Her yerden kabak gibi görünüyor.
Ne biliyorsa demek çatıları. Drop mu? Yok. Drop da buraya atar şimdi. At bakayım buraya otele.
Gel iki numaranın yanına gidelim.
Buraya drop düşüyor. Gel drop'u alalım.
Drop nerede?
Şeyde 330
Drop'a gidelim artık. Hiç drop'a gitme.
gitmeyeyim mi?
Drop'a basacaklar.
Abi drop'u gören bir yere gidelim.
İniyorlar. Şeyler iniyor.
Olur mu?
Paraşütle iniyorlar.
Turuncuya mı?
Şu an benim önümde iniyorlar. Ha şuraya.
Hmm. Abi drop ya şu drop'u gören bir yere mi gitseydik ya?
Yeşile indiler.
Ha bak biri iniyor drop'a. Abi drop'u biri iniyor.
Nerede drop?
Hemen şurada.
Gördüm. Çok yerlerinden çok ayrı.
Biri indi o tarafa yani söyleyeyim mi?
Çatı matıya çıksak ya.
Şu Dilara'nın evine çıkalım gel.
Şu eve Ha?
Eve çıkalım.
Hayır dandik ya.
Yok mu onun?
Geldim.
Yok ya.
Oğlum gelemiyorum. Ha, kapı kapalıymış, ondan gelemiyormuş.
Yok ki orayı.
Çatı.
Açıyor.
Ha.
Tamam.
Bizim turuncu
Bizim tava master indiriyor.
patates. Oy. Nereden vurdu?
İşte
Sen hangi yönden vurulduğunu anladın mı?
o tava master'ın oradan vuruldum.
Yeşil taraf. Hmm. Tamam aslanın işaretinden mi? Tamam aslanın oradan mı?
Oradan oradan. İşaret
Kime sıkıyor acaba? Bu çatının koruması var mı ya? Yatsak mesela falan. Hı?
koruması mı?
Bu üst taraf
Çatının koruması yoktur ya.
çatıya çıkabiliyoruz ya burada üstte. Bir bak.
Bak gibi açıkta kalabilirsin. Bir bak bakalım.
Bakıyorum. Aa yokmuş. Yani kalkan varsa iki tane falan anca öyle. Sağlı sollu konup.
Alanın sonuna kadar aynı yerdeyiz ha.
Hı. Hep biz mi koşacağız?
Vallahi öyle oldu.
Bu sis çatıda mı? Ha bak şurada, bak adam şurada. Görüyorum. Mavi dükkan var ya, o şeyin orada.
İki kişi var o tarafta. Ayak sesi bizim eleman mı acaba? Evet.
Öyle.
Çok kötü gidiyor ya. Mermi çok uzakta kalıyor yani. Ama şurada arabaları varmış adamların ama o bitiktir herhalde. Aynen.
Master geliyor.
Şurada adam.
Nerede?
Mavi. Oo, alanın göbeğindeyiz ha.
İyi, çok güzel.
Allah Allah.
Alanı iyi tutturduk ha.
Vallahi ya. Ha, çatıya çıkıyor bizim delikanlı.
Bu yeşilde adamlar var.
Oğlum çatı ne kadar gürültülü ya. Ayak.
La çatıya çıkma. Her yerde adam var. 360 derece.
Ben çıkmadım. Eleman çıktı da çok gürültülü ya çatı. Ha, iniyor şimdi de.
Yani
Değişik. Onun koşmasından kafam karıştı. Şurada adam.
bu adamlar buraya tank koymuş.
Hadi ya.
Tankla gelmişler.
Vay be. Bir C4'lük işi var da işte. C4'ümüz yok.
4 yok ama M249 var.
Oy. Bombamız da var. Atalım istiyorsan. Pat pat pat. Vay, daha bizim Augusta gidiyor. Orayı görebiliyor muyuz ya? Göremem ki onu.
Şu yeşil işaretinde adamlar var.
İki kişi var orada. Biri baygındı. Hah bayıldı biri. Hala alandayız ha. Diğer adamı da gördüm. O da şu evde.
Aksesi var.
Silah vurunca bir şey olmuyor mu? Heh, öldü. Ayda o ne?
Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere.
Önümüz alanda kaldı.
Hı hı.
Biz alan dışıyız.
Ha geliyor. Burada adam önümde ya. Of. Tam büyük büyük ihtimalle şeye kaçtı. İçeri girdi. Kemal.
Ya da hareket
Hı hı. Bizimkiler mi ayak sesi? Ha kapı. Yok. Oy C4 mü geldi? Alandasın değil mi şu an?
değil.
Ha. Ha.
Şurası alan galiba.
Ha. E oraya mı gitsin?
Da oraya da güvenemiyorum.
Hmm. Ha bak. Şu şey yukarı çıkabiliyor musun? Merdivenden. Alan mı orası? Aha bak adam. Çok iyi. Onun geri kal. Hadi be.
Ah be!
Dur dur geliyor birincilik mi?
Bakalım. Bir bomba. Yok mu oraya bir bomba? Çok iyi.
Hadi bomba.
Ah be.
Bravo.
Anlık kaçtı ya. Refleks.
Ya oluyor işte bazen.
Tek kaldı. Yok, iki yedik.
Alırlar ya o adamı. Almalılar yani.
Yani bence de yani. Şu an onlar da
Yani hem yukarıdalar hem yani bilmiyorum.
al, nerede diyor.
Ha, merdivenden mi çıkıyormuş?
İndi öl. İneyim bakayım diyor ya.
Vallahi iniyor da ya.
İki dakika bekle yani. Ne acelem var?
<laughs> Kızma ya.
<laughs> Allah Allah.
Tamam, ne kızıyorsun ya?
Yok, sabit orada dursa kesin şey illa ölüp oranı azaltacak.
Zaten evet. Yok ya aksiyon seviyor oğlum adam. Bombalar bombalar.
Adam
Alanı ölecek zaten. Hadi iyi.
öyle.
<laughs>
Allah.
O zaman haram bir birincilik aldık biz de şu an. Çok iyi.
Allah ya. İki oyun iki birincilik. Ne bu ya böyle?
Aa, çok iyi çok. Ama bu bakalım ne yapmışız.
Güzel.
Haram birinciliğimiz nasıl gelmiş?
Çok <laughs> Adam onlara kill vereceğim ama kendim öleyim geldi herhalde.
Hakikaten ha. Hayır bir de hiç doğru dürüst şey de yapmadık ya. Biliver. Hareket de etmedik. <laughs> Baksana toplam 2, 4, 6 kilimiz var.
Yani
400, 800, işte 900 civarı da şey var.
tamam, çok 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 az riske girdik.
İyi.
Yani <laughs> öyle böyle değil.
Evet evet.
Bir evde kaldık. Oyunun sonuna kadar devam.
İşte benim tam mantalitem bu takıma uydu <laughs> falan diye.
<laughs>
Ay.
İmkansız birincilik falan diye böyle.
Evet evet güzel. Haram birincilik ya bu direkt net yani.
Ya vurabilseydim onu zaten oyunu direkt bitiriyormuş o adamı.
<laughs> Aynen. İyi bakalım bu da iyi oldu.
Vuramadım.